başlattım mı? Aklımda. Hı, hadi hadi. Hadi, baş. hadi. koy oraya. Başladık. Hadi ya. Hadi kol. Yemem Hadi Hadi Dur, Dur, Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Ergünen. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet. Bolca like. Aha. Hayır. Ne? Ne? Hayır. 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 Ayaklarından tutmuş <laughs> Hadi abi. Ah oğlum atma alanı. mı? ne? 1 2 3 tuş sıradaki gelsin, sırada. <laughs> sırada Gel buraya. Abi beni kurtaramayacak. Ama, ama. Zeynep bu da tuş. <gülüyor> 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 Bit Bitmedi. <laughs> Bitmedi tamam. baba. Yenisi, yenisi hadi. Oh. İyi misin? <laughs> Senin hadi hadi künde öyle atılmaz künde buradan tutacaksın hayır sıra bende son künde bir gücü yusuf sıra bende hadi hadi Hayal <laughs> var. <laughs> Hadi. Babam kazandı. Hadi. Üçüncü tur. Başladık. O ben yatak buldum, Şurada yastığım. Ne yap ya? <laughs> <laughs> ne oldu bak? taşlar. Ne oldu? Ne <laughs> ne <ver, ver>, <laughs> Hadi. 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 Akın hadi. Ben sizi ellemiyorum. Hadi. Aa, çok <laughs> Hadi. Bitti zeynep <elim. gülüyor> Ne oldu baba? <laughs> hayır ben <laughs> ettim ara. Hayır. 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 Ayak gözüküyor. Hayır, hayır. Burayı görmeyin yasaklandı. Sen ne kokuyorsun lan? Ben? Sen değil, Çamaşır suyu kokuyorsun. Ne alacağım? Nasıl söyle. Ciddi diyorum. İçeyim mi? Allah Allah. Çamaşır suyu kokuyor. İçmem. Tamam, yeter kapat hadi. Evet. Evet. Videomuz evet. bitti. Bay bay.